Üstad Hazretleri adeta e, yani bütün hayatını bizim Kadir Gecesi'nde veya mübarek gecelerde geçirdiğimiz tarzda geçirdiğini biz görüyorduk adeta yani. Öyle ki yani e, akşam namazından sonra kimseyi kabul etmez ondan e, ve e, akşam namazını edadan sonra tesbihatı uzun. Yatsıya kadar ancak bitirir zaten. Bu sefer yatsı olur. Yatsıdan sonra ki evrat ezkarını tamamlar ve istirahate çekilir. Ee, sonra işte yaz kış şeylerine göre birde ikide ondan sonra saatlerine göre ayaktadır. Ondan sonra ta sabaha kadar evrat-ı ezkarla devamlı e, meşgul olur. Ama e, Ramazan'da ise o e, şeyle e, yani e, yatsıdan sonra böyle bir saat iki ile o aradaki istirahatten de vazgeçer. Çünkü Ramazan'ın e, yirmi dört saatinin bütün dakikaları her birisi çok kıymetli. Bir dakikası bin dakika gibi kabul ediliyor. Hatta otuz bin dakika kabul ediliyor yani. Onun için Üstad onları e, şey etmez, e, zayi etmemek için o dakikalarda da uykuda geçirmemek. Çünkü gündüz oruçlu olduğu için uykuda da olsa ibadette olduğu için dakikalar sevap olarak yazılıyor. Gece bir ibadetle meşgul olmazsa gece şey diyor, e, yani boş geçiyor. Onun için uyumadan sabaha kadar o dakikaları da evrat ezkarla o kıymetli dakikaları şey muhafaza etmek istiyor. Ve Üstad böyle. Biz de eskiden hakikaten şu esnada maalesef yapamıyoruz. Yapamıyorum ben. Ondan bazı yapanlar var mutlaka. Ondan e, şimdi Ramazan'da hiç uyumadan ondan daima e, böyle evrat ezkarla yani aşağı yukarı on beş sene falan böyle geçti bizim de. Yani hamdolsun. Ondan e, sonra çok şey işlerle uğraşmaya başladık. Biraz gevşettik işi. Ama e, gene de elden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz.
Ee, diğer mübarek gecelerle beraber özellikle Kadir Gecesi'nde neler yapardı? Hangi tarz ibadetlere ehemmiyet verirdi Üstad Hazretleri?
Evet, yani e, tabii e, ya, e, insanın en mühim e, şeyi Rabbinden talebi, evvela kendisinin saadet ebediye mazhariyetini istemek ve onu e, tabii e, bütün Esma-i Hüsna ve e, E, yani sıfatı ilahiye ile istemek tarzında diyebiliriz yani. O e, bilhassa Kadir Gecesi e, yani her şeyin Berat Gecesi de öyle diyor. İkinci bir Kadir Gecesi'dir diyor Berat Gecesi'ni de Üstad Hazretleri. Yani seksen Kadir Gecesi'nde bir gece seksen dört senelik bir hayatı kaplıyor. Şeyde elli senelik diyor. Berat Gecesi'nde de ondan sonra. Ee, dolayısıyla yani o gecelerde e, Kur'an okumak, e, işte Cevşen-i Kebir, salavatlar okumak, Evrad-ı Kutsiye, efendim e, e, ne bileyim işte Üstad'ın tefekküratı, yani e, o Hulasatul Hulasa veyahut Hizb-i Nuriye şeyi. Hatta mesela şeyde der, her gece dört beş saat meşguliyetten sonra yoruluyor, dinlenmek için Hizb-i Nuriye'nin altıda birini okuyor, dinleniyor. <laughs> Yani okumaktan yoruluyor, dinlenmek için gene okuyor. <laughs> Ondan sonra böyle çok e, e, enteresan e, tabiri var Hazreti Üstad'ın. O yorgunluktan hiçbir eser kalmıyor diyor. Yani acayip bir şey yani e, Üstad'ın. E, dolayısıyla şeyimiz yani Hazreti Üstad'ın e, bilhassa Kadir Gecesi dediğiniz, yani hmm, her geceni Kadir bil manasında Üstad'ın efendim her ha, her gördüğünü Hızır bil, her geceni Kadir bil. Tamam yani <laughs> ha, biraz yardım et. Madem asistansın. <laughs> Ondan sonra e, elhasıl e, yani e, hakikaten e, e, çünkü Kadir Gecesi öyle bir şey. Yani insanın e, seksen sene ancak işte yaşayabiliyor, seksen doksan sene bir gecede kazanmış oluyor. Böyle bir piyango. <laughs> Ondan sonra e, dolayısıyla Üstad Hazretleri onu değerlendirmeyi, yani bu bakımdan şöyle bir şey de var. Risale-i Nur talebelerin diyor şu bir şirketi manevisi var. Beraber şey, bütün Müslümanlar için dua ediyorlar da ama bir de hususi e, beraber çalıştıkları bir hizmet var. O hizmetin muvaffakiyeti için beraber dua ediyorlar, beraber e, şey diyorlar e, ondan ve o şirketi maneviye sırrıyla bir tanesi diyor şeyden e, Leyle-i Kadr'in sırrına mazhar olsa hepsinin defterine geçiyor.
Şimdi ondan yani eğer böyle bir şey yani, yani rahmet-i ilahiyeden inşallah ümit ediyoruz. İnşallah Üstad mutlaka geçmiş. Böyle bir sırra mazhar olmuştur. İnşallah biz de istifade ederiz. Derim yani e, şeyimiz öyle. Evet.
Evet, e, abi bir de e, hatıralardan işitiyoruz bu mübarek gecelerden önce özellikle e, abilere gündüzleri bir iki saat istirahat etmelerini herhalde Üstad Hazretleri şey yapıyormuş. Öyle hatırladığınız, sizin aklınıza gelen hususi özellikle Ramazan'la alakalı hatıralar varsa bir iki tane.
Efendim evet. Yani şimdi şeyde Peygamberimiz kaylule diye e, şey var ya ondan yani Arap, Arap Yarımadası sıcak bir bölge. O onlarda e, yani o sıcaklığın çok şey olduğu bir e, saatte o iki saatlik filan bir şeyleri var. Bu aynı zamanda gece e, ayakta kalmaya da bir şey veriyor. Yani bakarsın e, Cidde'de, Mekke'de, Medine'de ondan sonra gece saat on ikide, birde, ikide, üçte hayat ayakta. Ondan sonra çünkü gündüz uyudular. <laughs> Gündüz iki üç saat istirahat ettiler. Her yer kapanıyor. Hatta İspanya'nın sıcak bölgelerinde de ben geç, şeyden Tanca'dan gemiyle İspanya'ya geçtik. Ondan sonra El Cezire diye bir yer var. Her yer kapalı. Bir araba kiralayacağız, bulamadık. Saat dörde kadar bekledik. Ondan sonra dörtten sonra açıldı da dükkanlar, araba kiraladık. Her neyse. Yani e, şeyde böyle e, Arap Yarımadası'nın aynı zamanda hem iklim itibariyle bir e, şey, tatil vermek gündüz, ama bunun gece ibadetine de büyük bir faydası var diyor Üstad Hazretleri. Yani gece uyanık kalmayı temin etmek için gündüz biraz, biraz uyumak e, o insanın ebedi saadetine büyük bir şeyi var, yani faydası var. Ya bunu öyle değerlendirmek, yani lüzumsuz şeylerle değil de ondan sonra ibadetle, taatla, Kur'an okumakla e, yani değerlendirerek gündüz o yani fırsatı bulup o şeyi yapabilirse insan gece e, bunu e, şey etmek mümkün, yani yapması lazım.
Abi son olarak e, bayramı da soralım. Üstad Hazretleri bayramları nasıl geçiyordu? Özellikle bayram sabahlarını, bayram namazlarını e, nasıl ifa ediyordu o vazifeyi?
Şimdi bizim gördüğümüzde e, Üstad Hazretleri tabii biz bayramda elini öptük. Yani şey diyoruz e, ama umumi bir şeye, çünkü öyle yapsa yani binlerce insan toplanacak.
Şey değil, yani şartlar müsait değil zaten o zaman insanların toplanması. Ondan mümkün olduğu kadar az insanla şey diyordu. Ama bayramı mektuplarla tebrik ediyor. Şey diyor yani e, ve e, yani inşallah bu bayram bir e, İslam'ın inkişafına, bir e, şeyine, ferecine bir e, vesiledir inşallah. Bu müminlerin mesrur olması, e, me, e, e, kalplerinin şad olması inşallah ve büyük hayırlara vesiledir diye bunları dua ederdi. Ondan yani e, bildiğimce e, yani ben şey olmasın bir Ramazan'da, Ramazan bayramında İstanbul'da Üstad'la beraber olabildik yani. Hatta o gün abiler de Isparta'dan geldiler. Zübeyir abi, Abdullah abi, Hüsnü abi onları Urfa'dan tevkif etmişler, Isparta'ya göndermişler. Tam Arife günü tahliye etmişler. <laughs> Ondan, tabii trenle, şeyle ancak bayram sabahı, bayram namazından sonra gelebildiler. Öyle bir bayram yaşamıştık yani. Üstadımız da memnun olmuştu. Yani e, normal bir bayram tarzında şey derdi yani. E, geçerdi üstadın bayramları. Cenab-ı Hak inşallah bu Ramazan'ın feyzinden hepimizi istifade ettirsin, muvaffak etsin. Esselamu Aleyküm.